Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te hesap açma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Tabi PowerPoint'te e, hesap açmak istiyorsanız yapacağınız işlem oldukça basit. Burada e, ne ile giriş yapacaksınız? Öncelikle bunu seçmeniz gerekiyor. Farklı giriş seçenekleri mevcuttur. E, siz PowerPoint'i açtıktan sonra mesela ne ile mesela Outlook'la mı gireceksiniz? Office hesabınız mı var? Bunları sorgulamanız gerekiyor. Eğer e, bir Office hesabınız yoksa Office hesabı oluşturmanız gerekiyor. Office hesabı oluşturduktan sonra Outlook ya da Office hesabınızı kullanarak e, PowerPoint'te oturum açabileceksiniz. Ama hesap açmak istiyorsanız dediğimiz gibi öncelikle e, Office'in resmi internet sitesine gidip kendinize bir hesap oluşturmalı. Buradan PowerPoint'i satın almalı. Ardından PowerPoint'te hesap açma işlemi zaten Office'ten satın aldıktan sonra ve Office'te açtıktan sonra otomatik olarak gerçekleşecektir. Bunda herhangi bir e, yapmanız gereken durum bulunmuyor. Bu şekilde aktarabiliriz sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.